Hanımlar beyler, hepiniz Minecraft Survival Okulu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz görüşmeyeli? Ben iyiyim hamdolsun. Tabi birkaç tatsız olay olmadı değil. Ama neyse ki toparlandık ve bir video daha yapmaya çalıştık. Bazı küçük ufak tefek YouTuber sorunlarını yaşadık tabi. Video kayıtları patlar, montaj dosyaları silinir, işte olur öyle şeyler. O yüzden sanırım beklediğim sıklıkta Minecraft Survival Okulu atamadım bu sıra ama bu bölüm güzel bir projeyle karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar oyundaki tüm renkler ve bunların farmları hakkında konuşacağız. Bunu neden yapıyoruz? Yani oyunun çok yerinde renge ihtiyacımız var. Çimento için renge ihtiyacımız var. İşte o efendim terakotalar için renge ihtiyacımız var. Koyunlar için renge ihtiyacımız var. Çok basit flamalar için bile ihtiyacımız var yani. Bir bölüm içerisinde oyundaki tüm renklerin nasıl elde edildiğine dair konuşacağız. Çeşitli farmlar yapacağız. Zaten önceki yaptığımız bazı farmlar bizim için bu konuda epey yardımcı olacak. Tabii biliyorsunuz <laughs> son 2 haftadır neredeyse çok düzenli olmak üzere saat 8'de 7-8 arasında canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayınlar boş geçmiyor. Ne yaptık, ne ettik? En son bu binayı yapmıştık. Bu ahırı yapmıştık. Güzel olmuştu. Buralara patika yollar yaptık. Furkan sağ olsun, kaslı civcivim benim. O geldi bize yayınlarda genellikle eşlik etti. Buraları çok güzel bir şekilde bağladık. Resmen haritanın çehresi değişti ufaktan ufaktan. Son patlayan videomsa şu oldu. Buraya güzel bir şeker kamış sistemi yapmıştım ben. Valla videoyu çektim ama video sağlıklı bir şekilde çıkamadı. Sanki eskiden hani böyle CD'lerimiz olurdu, oyun CD'lerimiz falan çökerdi, çizilirdi. Onlar çizildiği zaman böyle oyunlar ya da filmler çok komik dururdu. Aynı ona döndü. Sonuç olarak bir şeker kamış farmımız var ve ben baştan yıkıp yapmak istemedi canım. Öyle yapsam büyük olsa moralimi bozardı. Bu yüzden bir şeker kamış sistemi daha yaparız ilerleyen bölümlerde. Zaten daha iyi bir dizayn ortaya çıkarıldı. Furkan'ın Noobcraft videosunu izleyebilirsiniz bunu. En son canlı yayında ne yaptığımızı göstereyim size. Tatlı bir şey yaptık. Burada bizim bir tane kare kaçanımız vardı. Bu bölge ilk geldiğimiz zaman evi yapmadan burada bize eşlik etmişti. Eşyalarımızı taşımamıza yardım etmişti. O zamanlar kanat bile yoktu üzerimizde. O burada evsizdi. Biz ona bir tane at garajı yaptık. Daha doğrusu katır garajı oluşturumda ama şöyle bir şey. Bakın hemen <laughs> kendisi de sanki dışarı çıkması gerektiğini anlamışçasına çıktı. Güzel bir sistem oldu bu. Çok basit olduğu için <laughs> videoda canlı yayında yaptık bunu, bir canlı yayın içerisinde ama Hoşunuza gittiyse söyleyin. Önümüzdeki videoda bir tane daha şuraya ekleriz. Bunda yapımını görmüş olursunuz. Tabi tuzak kapılarını ellemek birazcık işi berbat edebilir ama o zaman ne yapacağız? Ellemeyeceğiz. Şuraya bir ışık atalım. Sonra çıkalım. Şimdi dediğim gibi bu bölüm çiçek farmı yapacağız. Tabi öncesinde gidip bir malzemeleri ve konular hakkında konuşmamız lazım. Hadi evimize gidelim.
Osman Gültekin sen misin?
Ve bu arada Bey takımına üye olup bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, yani bu videolara bir sponsor oldukları için destek çıkıp burada olmaları yetmezmiş gibi canlı yayınlarda desteklerini esirgemiyorlar. Gerçekten teşekkür ederim. Şimdi tabii yayınlar demişken sizi hiçbir şeyden geri bırakmak istemem. Hemen ne yaptık ne ettik onları da göstereyim. Abi şurayı bir yap aşağı düşeceğim falan filan demenize gerek kalmadı. Burası mühteşem bir şekilde hazır. Vallahi şekil ya. <laughs> Asansör açık olmadığı takdirde pek belli olmuyor. Buranın olayı ne peki? Buranın olayı bizim resmiyetteki kütüphanemiz artık burası. Kütüphane neden kütüphane? Biliyorsunuz ki ben bütün eşyaları, bütün oyundaki itemleri teker teker manyak gibi ayırıcılar kurdum bütün farmlara. Hatta son yapıp da size gösteremediğim şeker kamışı sistemim bile bir ayırıcıya bağlı. Orada birikiyor şalkır şalkır. Oradan gelen kağıtlar ve elimdeki derilerle bunları birleştirip buraya büyük bir kütüphane yaptım. Burada oyundaki tüm büyüleri artık depolayacak alanım var. Yani ne olacak? Sağda solda bir sürü büyü kitabım var. Kullanamadığım ya da nasıl desem kullanacak mantıklı bir yerim yoktu onları şu an için. Artık buraya getiririm. Burada kullanırım. Hatta şuraya da büyü masası yeri... Buraya büyü masası yeri iyi olur aslında. Tamam ya. Şimdi daha bütün bir görüntü oldu. Aynen. Buraya enchant masası yakıştı. Yep. Burası artık bizim büyük kitabı depolama birimimiz. Hizmetimize açık. Zaten en güzel tarafı da üstünün cam olması ve böyle büyük havadar bir salon olması. Güzel oldu. Kesinlikle yakıştı yani. De şurada niye tuzak kapısı var? Tamamdır. Şimdi geri dönelim. Aslında geri dönmeyelim. Burada küçük bir ders verebiliriz. Burada küçük bir ders işleyebiliriz. Aynen, ben gidip üstümü değiştireyim. Burada renklerin ve nasıl farmlar yapılması gerektiği üzerine bir konuşalım bakalım. Evet sevgili Survival okulu öğrencileri. Evet. Dersimize hoş geldiniz. Bu bölüm renkler ve vesaireler hakkında bir sunum işleyeceğiz. Evet. Biliyorsunuz ki dostlarım, oyunda tam olarak 16 tane renk var. Bu renklerin neler olduğunu teker teker açıklamayacağım. Çünkü bunları zaten biliyorsunuz. Ancak açıklamam gereken şey şu. Renkler kendi başlarına hiçbir zaman yeterince renk olamadılar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Aslında bazı renkler diğer renklerin karışımı. Şeyi hatırlayın. Sulu boyayla mesela maviyle sarıyı karıştırıp aa aman tanrım yeşil oldu deyip mesela buna böyle etkilendiğiniz zamanları hatırlayın. Aynı şey bu oyunda geçerli. Aslında bu 16 rengin temelinde toplamda 7 tane renk yatar. Yani biz bu 7 renge sahipsek, bu toplamda 7 renge sahipsek oyundaki bütün renklere sahibiz demektir. Peki bu 7 renk hangisi? Elde etme sırasıyla başlamak gerekirse, hatta normal dümdüz sırayla anlatıyorum şimdi size. Dostlarım bu renkler siyah, beyaz, kahverengi, kırmızı, sarı, yeşil ve mavi. Evet, bu az önce söylemiş olduğum 7 renge bu oyunda sahipsek bu oyunun içerisinde geçerli olan 16 rengin hepsine de sahibiz demektir. Yani bu bizim için ne demek? Şu demek. Kemik farmı olan birisi aslında beyaz renge sahip. Kemik rengi olan, kemik rengi ne ya? Kemik farmı olan birisi beyaz renge sahiptir. Wither gülü ya da squid farmı olan birisi de siyah renge sahiptir. Efendime söyleyeyim, kakao farmı olan birisi kahverengi renge nedir? Sahiptir. Aferin, aferin. Öküz Salih, tahtaya bak. Başka ne kaldı efendim? Kırmızı. Alayım bunu. Bana torç attırıyorsunuz. Kırmızı. Evet. 3 kuruş fazla olsun. Ne olsun? Kırmızı olsun, evet. Sonra sarı. Kırmızıyla sarıyı peş peşe koymamda böyle subliminal mesaj aramayın. Ben Fenerbahçeliyim. Galatasaraylı değil. Efendim yeşil. Yeşil derken koyu yeşil. Kaktüs yeşili. Efendime söyleyeyim, son olarak da mavi renge ihtiyacımız var. Tabi bunları neylerden kasacağımız da tabii ki de önemli. Dediğim gibi siyah, wither gülü, beyaz kemik. Kahverengini kakao tohumundan kasacağız. Kırmızıyı gülden kasacağız. Sarıyı ayçiçeğinden kasacağız. Ne kaldı lan geri? Yeşili kaktüsten kasacağız. Maviyi de ya lapisten ya da çiçek ormanına yaptığımız bir çiçek farmı sayesinde yapacağız. Yani teorik olarak mantığımız basit. Bize mor lazımsa zaten kırmızı ve maviyi elde ettiğimiz takdirde morumuz var demektir. Bize gri lazımsa siyah ve beyazı karıştırdığımız takdirde zaten grimiz var demektir. Bize açık yeşil lazımsa beyazla yeşili karıştırarak. Evet, dersimiz bu kadardı. Haftaya bu saatte görüşürüz. Hoşçakalın. Siyah ve beyaz boya farmlarını bu bölümde beraber yapmayacağız. Çünkü bunları öncesinde zaten elde etmiştik. Bunlar için Survival Okulu'nun oynatma listesine girip 14. ve 37. bölümleri izleyebilirsiniz. 14'te siyah boya farmını yapıyoruz. 37'de ise beyaz boya farmını yapıyoruz. Kolayca oradan erişebilirsiniz. Bu arada canlı yayınlarımızı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Nono Live'dan da beni takip ederseniz canlı yayınlarda hep beraber güzelce vakit geçirebiliriz. Belli başlı malzemelere ihtiyacımız var. Bunlar bitkiler olarak kaktüse ihtiyacımız var. Bir miktar kakaoya ihtiyacımız var. Kakaoyu büyütebilmek için birazcık orman ağacına ihtiyacımız var. Çok fazlasına değil. Bunları şöyle 2 numaralı sırt çantasında bir birleştirelim. Kırmızı ve sarının elde ediliş şekli çokça kolay. Bir tane ve bir tane ayçiçeği ve gül çalılığına ihtiyacımız var. Bir iki tane de yanlarına destek olacak malzeme ihtiyacımız var. Şimdi bunları alalım ve ufaktan işlerimize koyulalım. <laughs> Gözlükler de yakıştı bu arada. <laughs> Ne dersiniz? Tam bir laboratuvar cosplay. Renk farmlarımız için çok büyük bir alana ihtiyacımız yok. Minicik bir alan iş görecektir. Yani bu kısım çokça işimizi halledecektir. Şöyle malzemelerimizi bırakalım. İlk önce kakao farmımızı yapalım. Tabi buraya bir crafting table'da atalım. Kakao farmımız için bize gerekli olanlar bir adet piston, 2 adet hopper, bir adet repeater. Repeater'ımız azmış. 2 tane torch'a ihtiyacımız var. Ve biraz da redstone tozuna ihtiyacımız var. Şöyle hemen eksiklerimizi tamamlayalım. Ve 2 tane de kemik tozu için fırlatıcıya ihtiyacımız var. Şimdi evvela <laughs> depolama için bir tane hopper'lı vagon yapıyorum dostlarım.
Şuradan biraz ray alayım. Şimdi kakaolarımızın birikmesi için şuraya bir adet varil koydum. Bu varilin arkasına bir adet hopper baktırıyorum. Üzerine bir ray koyuyorum. Üzerine bir vagon koyuyorum ve alttaki rayı kırıyorum. Bu vagonun hareket etmesini istemediğim için üst kısımdan üzerine bir adet blok indiriyorum. Pistonumuz burada kalabilir. Pistonumuz orada çalışacak. Sol ve sağ kısımlara ise birer tane fırlatıcı yerleştiriyorum. Ardından kakaolarımızı dikeceğimiz orman kütüğünü buraya koyuyorum. Hatta orman kütüğünü şu şekilde koymak daha da bir hoşuma gidecektir. Ama böyle kakao dikilir mi bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Dikiliyor. Güzel. Hatta soyalım da yani. Evet, şu an çok çok iyi görünüyor gözüme. Güzel. Şimdi bu kısımları şu şekilde geriye doğru bir boşluk yaratıyorum. Buraya bir tane redstone torch, buraya bir tane redstone torch, buraya bir tane repeater, bir tane açılmış. Ardından şöyle bir şey ve buraya bir tane daha redstone torch. Yapacağımız şey şu. Şuraya bir şalter koyup bu sistemi kapatacağız. Kakao farmımız şu anda hazır. Sadece denemesini yapmak için kemik tozuna ihtiyacımız var. Hemen kendimize bir şalkır kemik tozu alalım ki zaten çokça ihtiyacımız olacak. Şimdi deneme yapma zamanı. Kemik tozlarını doldurdum. Sanırım çalışıyor. Ancak bir gecikme daha vermem gerektiğini hissettim. Şimdi bakıyorum. Evet. Kakaolarımızın büyüdüğünü ve büyüdüğü anda kırıldığını görüyorsun sistem tarafından. Burada elinizde biraz kakao alarak, bekleyerek çok rahat bir şekilde AFK kalabilirsiniz. İsterseniz bu kısmı hopper da koyabilirsiniz. Ancak ben bu görüntüyü daha çok seviyorum. Üzerimizde bir stack kakao tohumu olduğu takdirde 2-3 katını alacağımızı düşünürsek rahat rahat boya kasabilirsiniz bu şekilde. Bu sistemi kapatalım. Sırada kırmızı ve sarı boyaların farmı var. Bu <laughs> şu ankinden, bu yaptığımızdan çok çok daha basit bir farm. Depolama için tekrar iki tane varil koyuyorum. Bu iki varile tekrar birer tane hopper bağlıyorum. Ve az önce yaptığım gibi hızlı bir item transferi için birer tane vagon kullanacağız. Ve bu iki vagonun içine birer blok toprak iteceğiz. Ardından şu şekilde iki tane fırlatıcımızı alıp arka kısımlarına yerleştiriyoruz. İki adet gözlemci ise yukarı bakacak şekilde, tam şu noktaya bakacak şekilde, yüzleri yukarıda olacak şekilde sistemin üst kısmına konumlandıracağız. Pardon, bunları tam tersi yapmamız gerekiyordu. Şu şekilde.
Ardından üzerlerine birer tane redstone toz koyacağız. Ve bu kısımları kapatıp açma ve kapatma sistemlerini koyacağız. Şalterler aşağıdayken sistemler kapalı olacak. Yukarıdayken açık olacak. Hemen içlerini birazcık kemik tozuyla dolduralım. Gerekli miktarda kemik tozunu koyduk. Bu noktada şunun altını çizmem gerekiyor. Ben çok fazla renge ihtiyaç duyulacağını zannetmiyorum. Ancak çok daha fazla renge ihtiyaç duyacak ve kemik tozunun bitmesini istemeyecek arkadaşlar bu sistemlere şu şekilde yanlardan birer çiftli sandık veya işte varil koyarak sistemlerinin içindeki kemik tozu miktarını arttırabilirler. Zaten buraya yapması çok çok daha kolay. Şöyle ben bunu bu tarafa varil koyayım hatta. Varil daha güzel durur. Bu şekilde arkalara variller koyup bunların içine de kemik tozu doldurabilirsiniz. Şimdi çiçeklerimizi koyacağım. Bir tanesini ayçiçeğini, diğerine ise gül çalısını. Sistemin şalterini açtığımız takdirde çok hızlı bir şekilde ayçiçeklerimiz çoğalmaya başlayacak. Ve hunili vagon koyduğumuz için, yani normal diğer hopper kendi başına hopper sisteminden daha hızlı bir depolama sağlayacağı için inanılmaz bir hızda çekiyor ve hiçbir çiçeğimiz ziyan olmuyor. Aynı şekilde kırmızı için de geçerli bu. Zaten bunlardan gelecek olan çiçeklerimiz iki uzunluğunda olduğu için iki kat daha fazla boya veriyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ki dediğim gibi bu renklerimiz ana renklerden olduğu için bunların karışımları ise başka renkler veriyor bize. Bu yüzden şu anda nereden baksanız yolun yarısındayız. Bunları kapatabiliriz artık. Malzemelerimizi toplayalım, sıradaki olayımıza geçelim. Az önce kahverengi ve kırmızı farmlarımızı, kırmızı, sarı ve kahverengi boya farmlarımızı elde ettik. Şimdi sırada kaktüs farmımız var. Kaktüs farmlarını çok devasa ebatlarda yapabilirsiniz. XP için de kaktüs pişirmeyi kullanabilirsiniz. Ancak bize renk için olduğu için bu kadar büyüğüne ihtiyacımız yok. Bizim yapacağımız genişlik şu. Biz 10 bloğu 10 blokluk bir alanda kaktüs farmı yaptığımız takdirde zaten yeterince kaktüse sahip olacağız. 9'a 9'lukta dediğim gibi <laughs> avantajımız 4 tane su birikintisiyle çok güzel bir alanın kaktüsünü toplayabilecek olmamız. Şu kısma da hopper koyarız. Yani siz hopper ve sandık koyabilirsiniz ama ben merkezi depolamama ileteceğim. Evime gidecek. Şimdi desenimiz şöyle olacak. Birer boşluklarla şu şekilde kumlar koyacaksınız. Tabii kaktüsün kullanımının tek alanı dediğim gibi renk değil. Kaktüsü XP üretmek için kullanabilirsiniz. Kemik tozu üretmek için kullanabilirsiniz. Yani kaktüs kendi başına kolay ve güzel bir farmdır. Ve çok da fazla işe yarar.
Şimdi ben buraya bir çit çektim ve tam böyle kumların üzerindeki çitleri kırıyorum. Tam bu noktadakileri kırıyorum. Kaktüsler oyunda yanında bir blok olduğu zaman patlayan bitkilerdir. Direkt kırılırlar. Bu yüzden biz de yanlarında onları rahatsız edecek ikinci boya ulaştıkları zaman kırılacak birer tane engel bırakıyoruz. Bu engeller çok çeşitli şeylerden olabilir. Demir bar da koyabilirsiniz. Cam da koyabilirsiniz. Işık bloğu da koyabilirsiniz. Bu fark etmez. Ama olayımız basit. Şunu bir kıralım. Buraya diktiğimiz kaktüs ikinci boyuna ulaştığı zaman yanında duran tahta, yani şu çit, onun patlamasına ve kırılmasına sebep olacak. Bu sayede kaktüslerimiz çok kolay bir şekilde depolanacaklar. Artık yeşil renkle alakalı da bir sorunumuz kalmadı. Neredeyse bütün ana renkleri tamamlamak üzereyiz. Siyahımız var, beyazımız var, kahverengimiz, kırmızımız, sarımız, yeşilimiz ve son olarak mavimiz var. Mavi elde etmek için bataklık biyomundan açık mavi çiçekler toplayabilirsiniz. Ancak ben koyu maviyle çok daha fazla renk edildiğini biliyorum. Moru, açık maviyi, işte vay efendim cam göbeğini, hepsini koyu maviyle elde ediyoruz ve bu lapisten elde edilen bir renk. Artık değil. Cornflower adında bir çiçeğimiz var. Yeni eklendi bu oyuna. Aslında yeni eklendi denemez ama yeni çiçeklerin geldiği zaman eklenmişti. Bu koyu mavi boya veren bir çiçek ve bu çiçeği tamamen otomasyona bağlamak mümkün. Çiçek biyomuna gidiyoruz dostlar. Şimdi çiçek biyomlarında olay şudur. Belli bir parselde belli renkte çiçekler biter. Mesela burada mor aliyumları görüyorsunuz. Bilin ki bu bölgede ne yaparsanız yapın sürekli mor aliyumlar sürekli çıkacak. Mesela bu mor çiçekleri kıralım. Şöyle hepsini kıralım. Tamamdır. Burada şu anda yerde mor çiçek yok. Ancak kemik tozunu vurduğum anda görmüş olduğunuz gibi mor çiçekler tekrar buraya geliyor. Yani bizim bu biyomda mavi çiçekleri bulmamız lazım. Cornflower'ları bulmamız lazım ve cornflower'lar, bakınız mesela burada cornflower'lar büyüyormuş. Bir miktarda bunun adı neydi? Oxidaisy. Bir miktarda oxidaisy büyüyormuş. Mesela burayı boşalttığımız takdirde, kırdığımız takdirde tekrar bunlar büyüyecek. Kemik tozuyla sürekli bu renkleri toplama ihtimalimiz var. Bize daha düzgün bir yer lazım. Aslına bakarsanız benim burada bir adet mavi boya farmım da var. Onun olduğu bölge çok güzeldi. Orayı bulup o farmı revize edip daha da iyi hale getirmek istiyorum bu bölüm. Bu arada Moobloom adında güzel bir mob gelecek sanırım çiçek biyomuna. Bir de Ice Logger'larımız falan filan var. Bakalım yeni moblar güzel olabilir. Minecraft'ın bize ne gibi sürprizler olacak acaba bu dönemlerde. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada mavi çiçeklerimiz var. Şu kısma daha düzlük bir alan vardı mavi çiçeklere dair. Ben oraya küçük bir mavi çiçek farmı yapmıştım. Bu efektif bir farm değil. Yani daha doğrusu toplama kısmı falan sıkıntılı bir farm. Çalışıyor ancak güzel çalışmıyor.
Çok da ses yapıyormuş ya. Şunu seslerimi biraz azaltayım. Bunun bize tam olarak otomatik depolaması olan böyle başında AFK kalabileceğimiz bir versiyon lazım. Bu iş için İlmango abimizin yaptığı güzel bir sistem var. Onu kullanmak istiyorum. Aynısını yapabilecek miyim emin değilim ancak olmadı bir miktar iyileştirme gerekiyorsa iyileştirmelerini yaparım. Ancak bir benzerini en azından kurmak istiyorum. Şimdi sisteme başlarken şu kısma bir tane fırlatıcı koyacağım. Burada yukarı bakan bir observer'ımız, bir de bu yukarı bakan observer'a bakan bir observer'ımız olacak. Ve ardından buraya gelecek kemik tozları için şu şekilde fırlatıcımızı beslemek adına geriye doğru bir hopper yolu çekeceğim. Çiçek farmı yaparken bence en verimli alan merkezden itibaren etrafına şöyle 3'er blok giderek 7 blokluk bir alanda çalışan bir sistem yapmaktır. Ancak daha azı da kabul edilebilir. Mesela 5'e 5 bir alanda yapabilirsiniz. Ben şu an kendime 7'ye 7 bir alan kuracağım. Ve bu alanın bir tarafına şu şekilde yapışkan olmayan pistonlarımı dizeceğim. Sonra öbür tarafına dizeceğim. Ve ardından sistemin boşluk vermemesi için bir kısmını dolduracağım. Öbür tarafını ise boş bırakıyorum. Sistemde renk kaçağı yaşanmaması için şu şekilde etrafını birazcık camla kaplayacağım. Tabi yapmam gereken bir şey daha var. Bu köşelerdeki tahtalı <laughs> daha doğrusu şu köşelerdeki toprakları, yani cümleyi kafamda kuramadım. Üzerlerine nota bloğu gelecek şekilde şöyle ayarlayacağız. Biraz redstone tozuna ihtiyacımız var. Bir tane de başlangıç için şaltere. Aynı şekilde bu kısım için de geçerli. Arka kısmına ise bir tane observer koyacağız bu her iki nota bloğumuzun. Ardından bu pistonların arkalarına birer blok çıkıp bunların üzerini redstone tozuyla kaplayacağız. Şu an başarılı bir şekilde çalışan bir çiçek farmımız var. Şimdilik susturacağız. Çünkü çiçek farmımızın çalışmasından ziyade bizim için otomatik depolanabilirliği daha önemli bir mevzu. <clears throat> Planın başında pistonlarla alengirli bir şeyler yapmak varken şu an bundan biraz vazgeçtim. Bunun yerine normal su akıntısını kullanmanın yeterli olabileceğini düşünüyorum. Basit bir su akıntısına ihtiyacımız var dostlarım sadece. Şu kısımda tuzak kapıları koyuyorum ve bunları bu şekilde açıyorum. Bunlar bizim sularımızı tutacak. Yani bu kısımda çiçeklerimiz büyüdüğü zaman bir süre sonra durup sistemimizi kapattığımızda görmüş olduğunuz gibi bütün çiçeklerimiz süpürülüp şu kısımda bir depolama birimine iletilecekler. Varilimize bakan biraz hopper çekeceğim ve üzerini çimenle kapatacağım. Ardından çimen kürekle sürerek buradaki varilimizin içine gelecek şekilde ayarlamış olacağım. Ardından önünü camla kapatabilirim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptığım takdirde çiçeklerimin hepsi varilime yavaş yavaş toplanıyorlar. Şimdi bu sistemimizi çalıştırmak için, yani en azından sırasıyla ve efektif bir şekilde çalıştırmak için bir tane hopper clock saati kuruyorum buraya. İki tane hopper koydum. İkisinden şöyle dışarı bakan birer tane komparatör koyuyorum.
Bu komparatörlerin önüne bir blok yerleştirip üzerlerine de redstone tozu koyacağım. Görmüş olduğunuz üzere. Bunların da gerisine iki tane piston yerleştiriyorum. Piston yerleştirdikten sonra üst kısma bir tane redstone blok koyuyorum ve içine zamanlamamızı sağlayacak herhangi bir item koyuyorum. Bu itemler 16 tane tahta olabilir. Bu sistemin aç kapatını yapmak içinse şu kısma bir tane şalter koydum. Bu sistemimizin aç kapatını sağlayacak. 16 bloğu tabi 32 blok yaptım ben. Yarım dakika kadar sürsün diye. Bu sistemin yanına bir tane blok sırası çekiyorum. Bu blok sıramız bizi sistemin çeşitli bölgelerine redstone uzatmamızı sağlayacak. Bir noktaya redstone tozu koyup bunu öbür noktalara ilerleteceğiz. Şuradaki redstone'umuz etkilenmesin diye yaptığım bir şey bu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi nasıl bir sistem oluştu ortada. Redstone sinyalimiz yokken sularımız açık. Ama redstone sinyalimiz geldiği zaman buraya bir tık daha sonra gelmesini istiyorum. Tabii ki burayı açtım. İlk önce sular çekiliyor. Ardından sistemimiz çatır çatır çalışmaya başlıyor. Hatta bir miktar gecikmenin daha da sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayacağını düşünüyorum. Şöyle bakın, şu an sularımız açıldı. Eşyalarımız süpürüldü. Şu cam sıramızı bir blok daha yükseltmenin faydasını göreceğim. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel. Sistemin içinde 32 tane item var. Bu 32 item çok rahat bir şekilde yeterli zamanlamayı sağlıyor. Tüm eşyalarımızın da hopperlara ve sandıklara gitmesi için yeterince vakti olduğunu düşünüyorum. Tabi burada takılma olduğunu fark ettim şu anda. Biraz daha sandık çok daha fazla kemik tozu demek. Ve tabii ki de buraya yolumuz düşerse ve ihtiyacımız olursa diye bir miktar şu varilin içine kemik tozu bırakmayı unutmayın. Her geldiğinizde kemik tozuyla gelmek zorunda kalmazsınız. Benim için önemli olan verim olduğu için sistemi pek kompakt yapmaya çalışmadım. Böyle şeyler zaten çiçek biyomlarına yapılıp böyle arada ihtiyacımız olduğu zaman başına gelindiği için bu şekilde yapılması daha normal. İhtiyacınız olan renkler için mesela kırmızıya ihtiyacınız varsa bu kısımda kırmızı lalelerin büyüdüğünü görürseniz buralara yapabilirsiniz. Turuncuların, beyazların. Anlayacağınız çiçek biyomunda bir çiçeği bir yer dikili görüyorsanız bilin ki orada o çiçeklerden daha da büyüyecektir. Bu sayede böyle bir sistemi siz de rahatlıkla kurabilirsiniz. Ve gayet tatminkar bir şekilde çalışıyor.
Güzel oldu bence. Dur, gözlükler çok tuhaf oldu. Sineğe benziyorum. Güzel oldu bence. <laughs> Ve bu arada şunu da söylemeden bitirmeyeyim bu kısmı. Şöyle bir hopper'la diğer hopper'lara, yani kemik tozu hopper'larına bağlı olan bir varil, bir hopper ve tekrar sandık sistemi kurarsanız elinizde gelecek olan buğday tohumlarını ve gereksiz çiçekleri kemik tozuna dönüştürerek sisteminize geri kazandırabilirsiniz. Bizim burada ihtiyacımız olan kesinlikle ve kesinlikle sadece mavi çiçekler. Buğdaylara kesinlikle ihtiyacımız yok. Bu yüzden bunları kemik tozuna dönüşmesi için şuradaki varilin içine atıyorum. Easy peasy. Evet, tam olarak bu bölüme başladığımız noktadayız. Şimdi demiştim ki size en başında oyundaki bu ana 7 renge sahip olan herkes bütün renklere hükmeder diye. Bakalım öyle mi olacak? Şimdi ayçiçeğimizden sarı boyamız, gül çalımızdan kırmızı boyamız, kakao çekirdeklerimiz var. Bunları dönüştürelim hemen renklerine. Cornflower'dan mavi kantaronmuş bunun adı. Kantarondan mavi, kemik tozundan beyaz. Lag mı var ya, ne oluyor? Tamam, küçük bir lag atağı geçirdim sanırım. Şimdi beyaz renk elde edebiliyor muyum ya? Tamam, güzel, düzeldi. Kaktüsü pişirmemiz gerekecek. Pişiririz. Wither gülünden de siyah rengimizi elde edeceğiz. Kaktüsleri hemen pişireyim. Hemen ışık hızlı asansörümden fırıldasına doğru gidiyorum. Aa, burada zaten yeşil boyamız varmış, tamam. Tamam, şimdi ufaktan ufaktan deney yapar gibi başlayalım. Mesela açık yeşili hemen yapalım. Şu an 8. rengimiz tamam. Mesela gri yapalım. Gri yapalım. Yetmezmiş gibi bir de mesela açık gri falan yapalım. Tamamdır. Diğer renkler de okey. Şimdi birazcık nedir onun adı? Cam göbeği yapalım. Cam göbeği rengini seviyorum çünkü. Elimizdeymişken bir de açık mavi yapmamız yok mu ya? Yapalım yapalım. Hepsinden yapalım. Açık mavi de yapalım. Tamamdır. Başka biraz turuncu yapmamız var. Yapalım biraz turuncu. Okey. Turuncumuz da okey. Şimdi mesela böyle kırmızıdır, pembedir, mordur, bunlardan da yapmak lazım tabi. Biraz mor yapalım. Biraz pembe güzel olabilir. Ve mor ve pembeyi karıştırdığım zaman da magentayı elde edeceğimi düşünüyorum. Yani öyle biliyorum. Aynen, eflatunu elde ettik. Şöyle bir bakayım. <laughs> 16 renk, tamam. Hepsini yani ana 7 renk içerisinden türettik farkındaysanız. Yani şu kısımdaki ana renklerimiz bu alttaki ara renklerimize sebep oldu. Bu bölümde böylece finale ermiş oldu. Bunların hepsini teker teker farklı farklı videolara yaymak istemedim dostlarım. Umarım bu video sizin için hem öğretici hem de işe yarar bir video olmuştur. Dediğim gibi siyah ve beyaz boya farmlarını bulmak için sadece 14. ve 37. bölümlerim olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Onlara gidip bakabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.